Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Kıymetli izleyiciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. İsrail savaş uçakları Yemen'e hava saldırısı başlattı. Gazze şeridindeki saldırılarını sürdüren İsrail, Lübnan'dan sonra bir ülkeye daha saldırı başlattı. İsrail merkezli Haaretz gazetesinde yer alan habere göre İsrail savaş uçakları Yemen'in Hudeyde kentinde hava saldırısı başlattı. Saldırıda Hudeyde limanındaki petrol yüklü tankerler havaya uçtu. İsrail'in saldırılarının Husilerin Perşembe günü İHA ile Tel Aviv'deki ABD elçiliğine yakın bir binayı vurmasına misilleme olduğu iddia edildi.